Bu yıla kadar Eylül okula dönüş ayıydı. Salgın nedeniyle eski okul alışverişleri yerini uzaktan eğitim araçlarına bıraktı. Bu yıl okula dönüş döneminde bilgisayar ve çalışma masalarında satışlar yükseldi.
2020'nin okula dönüş döneminde uzaktan eğitim nedeniyle kırtasiye ve kıyafet alışverişlerine ara verildi. Öğrenciler bunun yerine sandalye ve çalışma masası gibi ürünlere yöneldi.
Ağustos ve Eylül aylarında çalışma masası ve sandalye satışları 2019'a göre %53 arttı.
Uzaktan eğitimle birlikte uzaktan çalışma da bu dönemde hızlanmaya başladı. O yüzden hepimiz eve bir stüdyo kurmaya başladık. Bu dönemde çalışma sandalyeleri, ev için çalışma masaları gibi ürünler bu dönemde biraz daha fazla tercih edildi. Baktığınızda %50'lere varan artışlar var. Bunları da mağazalardan gelip insanlar aldığı gibi e-ticaret kısmında da çok yoğun artışlar hissediyoruz. E-ticaret sitesine bakıyorum, girişlerimiz neredeyse 2,5 kat artmaya başladı.
Aynı dönemde bahçe mobilyaları satışlarında da yükselişler görüldü. Bahçe mobilyaları %36, bahçe şezlongları satışları ise %51 arttı.
Ayrıca kamp sandalyesi satışlarında %82 artış oldu.
Bizler evde daha çok zaman geçirmeye başladığımız için mobilyacılar olarak bizler bile evlerimize dönüp ya koltuğumuz eskimiş, masamız eskimiş, komple dekore yapmamız lazım diye evlerimizi yenilemeye başladık. Bahçeli bir evimiz varsa bahçeye uygun mobilyalar koymaya çalışıyoruz. Eğer alanımız o kadar geniş değilse balkona özel mobilyalar koymaya çalışıyoruz. Ama bir bahçedeki yemek masasından tutun da salıncaya kadar birçok farklı kategoride bahçe mobilyasında ürünler bu dönemde tercih ediliyor gördüğüm kadarıyla.
Yaşanan yükseliş sepet ortalamasına da yansıdı. Geçen yıl 267 TL olan online alışverişlerin sepet ortalaması pandeminin ardından 287 TL'ye yükseldi. Pandemi sürecinde sepetini en çok dolduran illerse İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Konya oldu.